Şuraya bakın. Bu Swara değil mi? O gençle ne yapıyorum? Bu çocuk müstakbel damat bey değil mi? Bayan Şarmi, Bayan Şarmi. Bayan Şalı, bak Swara geldi.
Ne? E, Şarmi! Şarmi! Swara geldi. Şarmi! Ne oldu? Nerede buldun onu? Nesi var?
Ama sen Ragini ile beraberdin. Swara neden seninle... Nerede buldun onu?
Bütün bunları sadece ailemi parçalamak için yapıyor. Amacı ailemizi alt üst etmek.
Teyze, lütfen içeriye girelim. Her şeyi anlatacağım.
Evet, girelim.
Ne oldu Swara'ya?
Hadi, hadi.
Nesi var? Gel buraya. Çabuk ol.
Büyük babanı ara hemen. Neler olduğunu anlamak istiyorum. Orada öyle durma Ragini, büyük babanı ara.
Hıh. Yavaş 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 ol.
Anne. Anne biraz su getirir misin lütfen?
Sen önce doktoru ara.
Ben doktoru ararım, sen su getir.
Söyle şimdi. Onu nerede buldun? Cevap ver. Swara'yı nerede buldun? Bana doğruyu söyle. Nesi var kızımın?
Su getirdim.
Ah,
Bak şuna.
neler oluyor?
Teyze, hiçbir şey yok. Sadece korkudan bayılmış olmalı.
Benim torunum kimseden korkmaz.
Korkudan mı?
Bak, ölüm kalım meselesi söz konusu olduğunda en cesaretli olan bile korkar.
Nasıl?
Evet, bir grup saldırgan Swara'yı kaçırdı. Onu tam öldürmek üzereydiler. Ama ben ve arkadaşlarım yetiştik. Arkadaşlarımla beraber o adamlardan kurtulduk. Swara'yı kurtardık. Bence yaşadığı şokun etkisiyle korkudan bayıldı. Ama başka bir şey yok. Neyse, ben gitmeliyim.
Bekle. Swara bu evden kendi isteğiyle çıkıp gitti. Onu kaçıranlar kim?
Teyze, ben bunu bilemem. Bunları bırak ve doktor çağır. Lütfen.
Sen benden ne saklıyorsun?
Hiçbir şey.
Senin gibi gençleri bilirim. Her şeyi yapmaya hazırsınız. Bana doğruyu söylesen iyi olur. Eğer gerçeği söylemezsen seni ailenin önünde sorguya çekerim ve her şeyi onlara da itiraf etmek zorunda kalırsın.
Tamam. Özür dilerim. İtiraf ediyorum. Swara'yı ben kaçırdım. Nedeni de Swara'nın yüzünden hayatım mahvoldu. Ve çok öfkelendim. Sadece ona bir ders vermek istedim. Öfke içinde böyle bir plan yaptım. Aslında her şey bir şaka olarak başlamıştı.
Ne?
Teyze, ben sadece şaka yapmak istedim. Ama o saldırganların nereden çıktığını anlayamadım. İnanın bana, ben Swara'ya zarar vermek istemedim. Ona hiçbir şey olmadı.
Seni serseri. Demek ki Swara'mı kaçıran sendin, öyle mi?
Lütfen önce beni bir dinler misiniz?
Yeter, git artık.
Teyze, lütfen önce konuşmama izin verin.
Çık
Sana git dedim.
Hayır, lütfen dinleyin.
dışarı, çık dedim, çık!
Beni lütfen bir dinler misiniz?
Senin yalanlarını dinlemek istemiyorum.
Teyze lütfen. Eğer konuşmazsak gereksiz yere bir dram yaşanacak. Dinle beni.
Hey, ne söyleyeceksen söyle ve git. Hadi, hadi başla.
Bak, benim gibi birinin kaplan gibi vahşi kızını kaçıracağına inanıyor musun?
Ne?
Ama şimdi sen kendin söyledin.
Teyze, ben sadece sizin tepkinizi ölçmek için öyle dedim.
Tepkimizi ölçmek mi? Sen aklını mı kaçırdın? Bizimle oyun mu oynuyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Beni yanlış anladın. Hem senin hem de büyük annesinin nasıl tepki vereceğini biliyorum. Her şeye öfkelendiğini de biliyorum. Ama sen de, yani sen de düşünmeden konuşuyorsun. Böyle davranacağını hiç beklemezdim.
Şimdi hemen bize doğruyu söyle. Sonra da git. Yoksa polis çağıracağım.
Hayır teyze, bir yere gitmiyorum. Swara kendine gelene kadar gitmeyeceğim. Burada bekliyorum.
Neden gitmeyecekmişsin?
Çünkü masum olduğumu kanıtlayana kadar gitmek istemiyorum. Bekleyeceğim. Swara kendine geldiği zaman da neler olduğunu size kendisi anlatır.
Biz gerçeği biliyoruz zaten. Seni yalancı.
Teyze lütfen. Bana inan.
Sana neden